Hanımlar merhaba. Bugün sizlere çok güzel bir teknik anlatmak istiyorum. Örgülerinizi örerken düğmelerinizi aynı anda sabitleyebilirsiniz. Sonradan dikmek durumunda kalmazsınız. Ben şu şekilde yapıyorum. Mesela hırka ya da yelek öreceğim de iki ön parçayı aynı şişte aynı anda örerim. Aynı anda örerim ki şöyle eksiltme ya da arttırma herhangi bir işlem uyguluyorsam her iki parçada da aynı yerlerinde e, uygulamak isterim ki orantı bozulmasın. Kolda da yine aynı şekilde yaparım. Çift kol aynı anda e, başlarım. İkisi birlikte çıkar. Şimdi sizler de e, yeleklerde eğer böyle benim gibi çift olarak başlıyorsanız e, ilik evini açtığınız yerin karşısına gelecek yerine düğmenizi bu şekilde sabitleyebilirsiniz. Bunun için şöyle e, bu arada aynı düğmeden bulamadım, şuradakinden. Bunun üzerinde göstereceğim. Bu şöyle şuradan girerek ilmeğimi çektim. Bu farklı, artık o elinizdeki düğmenin şekline göre siz belirleyeceksiniz nasıl sabitleyeceğinizi. Şimdi ben bunun üzerinde göstereceğim size. Ben burada dokuz ilmek bu bant için verdim. Şöyle küçük bir parça ördüm sizlere anlatmak için. dokuz ilmek kenar bantı gibi düşünün. dört ilmek başta, dört ilmek sonda, beşinci ilmeğime düğmemi yerleştirmek istiyorum. Şimdi nasıl yapıyoruz bunu onu anlatacağım. dört ilmek ördüm. Bu beşinci ilmeğim. Bunu örüyorum. Şöyle hafif çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, bu düğmemin ön tarafı. Şuradan önce ipimi çekeceğim. Evet. Şimdi düğmemin Altından bu tarafa çekeceğim. Şimdi bu benim ilmeğimdi. Bunu şişime alacağım ve sıkıştıracağım. Bakın arkadaşlar. dört ilmek örmüştüm. beşinci ilmeğime düğmemi yerleştirdim. İyice sıkıştırın hanımlar. Sıkıştığından emin olun. Eğer sıkışmazsa düğmeniz sallanır. Onun için iyice şöyle sabitleyin. Sonra normal ilmeklerimizi örmeye devam ediyoruz. İlk birkaç sıra düğmenin olduğu taraf örerken zorlayabilir. Ama orayı yavaş yavaş geçerseniz e, olacaktır. En azından sonradan düğme dikmek durumunda kalmazsınız. Böyle hem çok temiz bir çalışma oluyor hem de daha sağlam oluyor. Buraya geldiğinizde yine lastik örerek geçeceksiniz. Burada biraz ağır ilerleyin. Düğme olduğu için önde hafif bir kasması var. Yine burayı sıkıştırın hanımlar. Evet. Şimdi bir sıra daha gidip duruşunu göstermek istiyorum. Buraları yavaş geçin hanımlar, ilmek kaçırmayın. Birkaç sıra ördükten sonra zaten rahatlıyor.
Bu sıradan sonrası artık rahatlar. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi örerken düğmemizi sabitledik. Gerçekten sağlam, gayet güzel, hem kendi rengiyle çok temiz bir çalışma oluyor böyle. Yani her türlü düğmede yapabilirsiniz bunu. Yeter ki düğme deliğinden tığınız ve ipiniz geçsin. Ee, mesela şurada şöyle bir düğme var. Bunda da hemen kısaca şu tarafta anlatayım. Dilediğiniz şekilde bu düğmeleri örgünüze yerleştirebilirsiniz. Dediğim gibi tığın düğme deliğinin içinden geçmesi ve ipinizin ipinizi çıkarabiliyor olmanız yeterli bunun için. Şimdi bakın şuraya yerleştireceğimizi düşünün. Örüyorsunuz. Bunu biraz esnetiyorsunuz. Yan durmasını istiyorsanız bu şekilde olacak. Bakın önce üstten sonra alttan çekeceksiniz. Sonra bu zaten sizin uzattığınız ilmeğiniz. Bunu şişe alıp ör, ay bu ilmeği zaten örmüştük arkadaşlar.
Hı. Şöyle hemen şişimizi alıp uzatarak sabitleyeceğiz. Bakın ilmeğimizi zaten örmüştük. Ördükten sonra düğmeyi yerleştirdik. İyice sıkıştırıyoruz. Ve bakın bunu da bu şekilde yerleştirdik. Şimdi şu eğrilik bu arka sırayı ördükten sonra düzelecektir. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın hanımlar.